Merhabalar sevgili seyirciler. Güncel konuların satır başlarını yorumladığımız güncel yorumla karşınızdayım. Bugün yine iki konuya değineceğim. Aslında hemen hemen her gün güncel yorumda bu ekranlardan iki konuya değiniyorum. Ancak bugünkü konular birbiriyle bağlantılı. Bildiğiniz üzere Atatürk Endüstri Meslek Lisesi'nde bir sınıftaki öğrencilerin ders sırasında yaşı bir hayli ileri olan öğretmenlerine karşı öğrenciye hiç yakışmayan davranışlarının yer aldığı görüntüler geçtiğimiz gün sanal ortamda yayınlandı. Anlattıklarına bakınca din kültürü öğretmeni olduğu anlaşılan kişinin sınıfta hiçbir şekilde düzeni sağlayamadığı, çocuklar tarafından alay edildiği ve bunlar yaşanırken hiçbir şey olmuyormuş gibi davranıp ders anlatmayı sürdürdüğü görüntüler yine bir öğrenci tarafından kameraya kaydedilmiş. Görüntüler açığa çıktıktan sonra tepki gösteren İl Milli Eğitim Müdürü, görüntülerin 2013 yılında çekildiğini öne sürmüş, kabul edilemez olduğunu ve soruşturma açıldığını belirtmiş, görüntülerdeki din dersi öğretmeninin yetersiz olduğu gerekçesiyle okulla ilişiğinin daha önce kesildiğini söylemiş. Emekli bir imam olduğu öğrenilen kişinin Milli Eğitim İl Müdürü Hasan Gül de kadrolu öğretmen değil dışarıdan gelen ücretli öğretmen olduğunu belirtiyor. Ve bu durumla bağlantılı olarak ister istemez aynı günlerde yaşanan İstanbul Sultanahmet'te Turizm Şube Müdürlüğü'ndeki intihar saldırısında ağır yaralanan ve sonrasında şehit olan polis memuru Kenan Kumaş ile ilgili bir ayrıntı, vicdanları kanatması gereken bir gerçeği ortaya koyuyor. Bu gerçeği yaşamının baharında pisi pisine şehit edilen oğulları Kenan Kumaş'ın acı haberiyle gözyaşlarına boğulan şehidin ailesinden öğreniyoruz. Üniversite mezunu olan şehit polis memuru Kenan Kumaş, atanamayan bir öğretmen ve atanamadığından dolayı polislik mesleğini seçmiş. Bir yanda emekli olup ancak yaşam standartlarının düşüklüğünden dolayı ücretli öğretmenlik yaptırılan, ancak ilerlemiş yaşından dolayı öğretmenlik mesleğini hakkıyla icra edemeyen öğretmenler ve onların da ötesinde görüntülerden de çok açık anlaşıldığı gibi öğretmenlik niteliğinin oldukça uzağında farklı mesleklerden emekli olup ücretli öğretmen yapılan kişiler, Bir diğer yanda ise ücretli öğretmenlik gibi bir pozisyon var edilirken yana yakıla mesleğini icra etmek isteyen ancak kadro yetersizliği gerekçe gösterilerek yaşamlarının baharında bunalımlara sürüklenen, işsizlik batağına sürüklenen, bu bataktan çıkmak içinse çok ilgisiz işlere yönelen binlerce atanamamış öğretmen. Emin olun ki Türkiye'de eğitim sistemindeki üzerinde derin derin düşünülmesi ve vicdanları kanatması gereken bu büyük çarpıklık ve adaletsizlik olmasaydı, şehidimiz Kenan Kumaş, psikopatlaştırılmış, insanlıktan çıkarılmış bir teröristin üzerinde patlayan bombası sonucu yaşamının baharında kara toprağa girmeyecek, öğrencileriyle birlikte ders zili çaldığında gözlerinin içi gülerek sınıfına girecek ve hakkıyla öğretmenlik mesleğini icra edecekti. Bir sonraki güncel yorumda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.